Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya beğeni atmayı unutmayın. Survivor iki bin yirmi bir otuz Mayıs ikinci dokunulmazlık oyununu kim kazandı? İki takımda dokunulmazlık oyununu kazanmak için dokunulmaz olmak için ellerinden geleni yapacaklar. Birinci oyunu kaybeden mavi takım kırmızı takıma göre daha hırçın olacak. Kırmızı takım ise mavi takıma göre daha sakin ve daha rahat yarışacak. İkinci dokunulmazlık oyununu kazananı açıklıyorum. İkinci dokunulmazlık oyununu mavi takım kazanacak. Sizce kim kazanacak? Yorumlarınızı bekliyorum.
दिल लगी तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी तेरे दिल को दिल लगी न लगे। वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है।
Arkadaşlar videomuz buraya kadar, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.